Arkadaşlar biz havaalanındayız.
Lütfen dikkat. Son çağrı.
<laughs> Zorlu koşullardan sonra.
Pegasus Havayolları T C iki bin yüz seksen İzmir seferi yolcuları dört yüz dört A nolu
Rümeysa e, üç kere falan <laughs> kriz geçirdi.
Yani benim rutinler.
çıkış kapısından uçağa gelmeye önemli rica olunur.
Ya ben o kadar alışkınım ki rahatlığı görüyorsunuz ben. Çünkü bir şekilde çözüyor arkadaşlar. O yüzden benim ekstra bir şey yapmama gerek olmuyor yani.
Attention please. Last call. Passengers Pegasus Airlines
Başkasının başına gelse bir tırsarsın değil mi?
Başkasının başına gelse derim bu beceremez.
flight number P C two
Aynen.
Eyvah sıçtık derim
one eight
Şu an
ama sen olunca iş
zero two
muhtemelen ben beş dakika
öyle olmuyor.
Izmir are kindly to board gate
sonra pilotla falan görüşeceğim yani.
Pilotla beraber gelecek o.
number four zero four
Neyse biz nereye gidiyoruz
Şey
A.
aşkım?
sanacaklar, bilet yok uçağa binmeye <laughs> çalışıyor falan.
Onu da yapar bu arada. Yani beklerim. Neyse nereye gidiyoruz? Mardin'e gidiyoruz efendim. Uzak şehirde bir takım <laughs> görüşmelerimiz var. Değil mi kanka?
Bu arada Uzakşehir'in setine gideceğiz. E şimdi ben radyo televizyon okuduğum için dedik bir gidelim görelim set nasıl oluyor falan. Çok heyecanlıyız değil mi arkadaşım?
Lütfen dikkat.
Zaten o kadar video çektim. O sete giremeseydim sıkıntı yaşardık diye
Pegasus Hava Yolları T C iki
Özellikle Miraç gelsin
düşünüyorum.
bin dört yüz otuz sefer sayılı
dediler. Ben de götürüyorum.
Zaten dediler ki Miraç bizim için sürekli video çekiyor.
Mardin uçağı dört yüz altı A numaralı çıkış kapısından yolcu alımına hazırdır.
<laughs> O sırada hiç haberi olmayan. Bu arada Sinem Ünsal benim TikTok'taki videoyu tekrar paylaşmış.
Yolcuların çıkış kapısından uçağa gelmeleri rica olunur.
Ne? Ne? Ben onu bilmiyordum.
Yorumlara yazmışlar. Gördüm. O yüzden aşırı mutluyum. Siz de girin, izleyin.
Attention please. Pegasus Airlines flight number P C two four three zero two Mardin is ready for departure.
Her bölüm için ayrı bir tepki çekiyoruz. Bu arada dönüşte yanımda tablet var aşkım. Havaalanında izleyeceğiz Uzak Şehir'i. Sen de izleyeceksin. Kaçamaz.
Sırf video
Havaalanında beraber tepki
Passengers are
için
çekeceğiz.
requested to proceed to gate number
getirdiğini düşünüyorum.
Tabii ki de video için getirdim.
four zero six A.
Çünkü evde olmayacağım için, ofiste izleyemeyeceğim için de yolda izleyeceğiz. Yani yapacak bir şey yok.
Ama bir şey diyeyim mi? İnternet.
Havaalanında aşkım. Şimdi bizim uçağımız yirmi üç dönüş uçağımız.
Ha sonlarına.
Yani film dokuzda başlayacak ya, dizi filmine Miraç. E, dizi dokuzda başlayacak ya, aslında en güzel sahnelerindeyken biz havada olacağız. Bu arada eğer Pegasus'ta şey varsa, uçakta internet satın alabiliyorsam net alırım. Hani anında izleyebilmek için uçakta da çekeriz. Rahat olun. Her yerde Uzak Şehir izlenir arkadaşlar.
Lütfen dikkat. Son çağrı. Pegasus Hava Yolları T C iki bin yedi yüz otuz.
Neyse öpüyoruz. Biz uçağa geçiyoruz. Bye. Mardin'de görüşürüz efendim. Rümeysa'ya bakar mısın? <laughs> Ben mızmızlanmayayım diye valizimi taşıyor bacım. Mardin'e geldik arkadaşlar. Aşkım ne araştırıyorsun? <laughs>
Mardin'in en büyük aşireti nerede?
Ne yapacaksın?
Merak.
Ya senin merakını yerim ya. Hayır, aşiret merak etmiş. Aşkım tehlikeli onlar, bırak boş ver.
Ben onlardan daha tehlikeliyim.
Gezeceğiz, uslu uslu gideceğiz. Arada valizine de bakar mısın? Dönüyor onlar orada çünkü.
Tamam.
Hello aşkımlar. Biz geldik. Ben vloga devam edemedim çünkü inanılmaz uykumuz vardı. Uyuduk, uyandık, hazırlandık. Şimdi bir şeyler yemeye ve fotoğraf çekilmeye çıkacağız. Acıktım. Mardin'de hava inanılmaz güzel. Size manzaramızı göstermek istiyorum. Şuraya bakın. Albora toprakları. <laughs> Çok güzel. Tam zamanında gelmişiz. Hava ne aşırı sıcak bunaltıyor. Öğlen de biraz sıcaktı. Şu an inanılmaz. Tam gezmelik, bir hafta sonra gelsek gerçekten sıkıntıydı. Dışarıda da gezeceğiz. Orada da çekerim size. Bize biz yarın nereye gidiyoruz aşkım?
Uzakşehir setine gidiyoruz.
Bu videonun başlığından da anladığınız üzere bir anlama yazmadığım kaldı Uzakşehir diye. Sete gidiyoruz. Nazar değdireni keserim. Oradan bol bol inşallah içerik çekeceğiz diye umut ediyorum. Bakalım.
Bunu söyledim, umarım her yerim böcek şu an.
Aşkolar, biz şimdi Sinek diye bir yere geldik. Buranın pizzası meşhurmuş. Ondan yiyeceğiz. Müzik çok sesli olduğu için telif yememek adına uzun konuşmuyorum. Ara ara çekeceğim. Aşkolar, biz pizza yedik ama pizza yediğimiz yer o kadar sinekliydi, kaçtık oradan. Şimdi çok güzel bir yere kahve içmeye geldik. E, buranın kahvesi en yumuşak ve bizim kahvelerimize benzer kahve. O yüzden beğendik. Kahve sayacı koyuyorum şuraya.
Güzel.
yüz yirmi sekiz kere kahve dedim. Neyse, burada güzel yani, çok sert kahve içmek istemiyorsanız gelebilirsiniz. Bu arada seninle mırra içeceğiz.
Güzel foto.
Mırra deneyeceksin.
O ne?
Buranın en sert kahvesi. Espresso'nun on katı falan. Böyle bir, bir kere de kafada, kafana dikiyorsun. Normal cenazelerde falan ikram ediliyor. Öyle bir şey.
Şey, şat gibi.
Yöresel bir şey. Şat gibi küçücük veriyorlar. Ben daha önce içmiştim, videomu gösteririm sana. Ondan da bulup içireceğim sana.
Mırra.
Deneteceğim.
Adı biraz.
Bacıma Mardin gezdirmece. Mutlu musun aşkım?
Mardin'in güzel yarim diye ben.
Zaten.
Çok heyecanlıyız, çok mutluyuz. Mardin'e gidiyoruz.
Zaten. Öpüyoruz sizi. Arada yine açarım. Çok kuş sesi geliyor. Evet arkadaşlar, Mardin turumuz devam ediyor. İkinci günden günaydın. Dün en son ne çektiğimi hatırlamıyorum. Sizi sıra gecesinde bırakmış olabilirim. Sonra biz geldik, bayıldık. Şimdi uyandık. İnanılmaz bir kahvaltımız var. Şöyle gösteriyorum size Rümeysa ile birlikte kahvaltımızı. <laughs> Günaydın aşkım. Bugün çok hanım hanımcık olmuşsun.
Günaydın. Ay, bugün böyle Mardin.
Saçların çok güzel. Aslan yelesi gibi. Bu sırada benim saçlarımın incelik şaka mı arkadaşlar? İçeride bir restoranları var buranın. İnanılmaz. Ama dışarıda kahvaltı etmek istedik. Oraya artık gece gideriz. Fotoğraf çekeriz, bir şeyler yaparız. Tam senin beğeneceğin tarzda bir yer var.
Adam
Midyat'a gidiyoruz. Oralarda biraz takılacağız. Öyle yani. Midyat'a doğru gidiyoruz. Hava inanılmaz sıcak ve bugün cumartesi, yüksek ihtimal çok kalabalık. Ama her yeri gezmeyi planlıyoruz. Bakalım ne kadarında başarılı <laughs> olabileceğiz. Siz de zaten mümkün olduğunca gezdirmeye çalışacağım. Çekebileceğim her yerde çekeceğim. Size şöyle bir Midyat'ı göstermek istedim. Şu taraf e, konuk evinin olduğu taraf. Orası aşırı kalabalıktı. O yüzden orayı görebileceğim başka bir yere geldim. Çok güzel fotoğraflar çekildim.
komik biri.
Mardin'de ilk defa mırra içiyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Benim çok sert görünüyor.
Ahu hey. Konak manzaralı çekin şöyle.
Teşekkür ederim.
Boş. Pa paslı depolar çıkar.
İşin yoksa gel otur.
İnanılmaz sert.
Aynen.
Bunu bir de böyle kafaya mı dikiyorlar? Nasıl içiyorlar? Yavaş yavaş mı?
Evet.
Kafaya dikiyorlar. Dikemem.
İçmem ben. Diyeceğim de.
Çek sana doğru, çek sana doğru, çek. Kapıyı sana doğru çek.
Kendine doğru çekerek.
Aynen. Hadi canım.
Ulan bizim anahtar.
Açılmıyor.
Demek ki benim anahtar değişmedi. Başka bir problem var.
Vallahi açılmıyor. Bir dakika şu.
Tamam, aldım ben.
Sizi Aslan Bey konağına getirdim. Çok güzel olmuş ışıklarla yalnız. Çok güzel.
Hani mağara adamı görmüştüm ya, mağara.
<laughs>
Ne Midyat'ta, Mardin'de. Gitmediniz mi? Ben o yüzden onu sallamaya başladım.
Bu arada bu Aslan Bey konağını şu resepsiyon kısmından hatırlarsınız. Burada Alya'nın şey sahnesi çekilmişti. Hani otele kalmaya gidiyordu, kartları çalışmıyordu ya falan, o sahne çekilmişti burada. Ay aşkolar, hello, ben sizi dün unuttum. İnanılmaz hastayım. Yani Mardin havası beni mahvetti. <laughs> Böyle ciğerlerim falan dolu yani, öyle söyleyeyim size. Nazarlara geldik. O yüzden çok bir şey çekemedim. Dün Midyat'taydık. İşte sete gittik. Set bu arada biz buradayken hep hastanedeydi. Tabii yerlerini <laughs> öğrenip ona göre gittik. <laughs> Bu arada asla hani normal ben görmek istiyorum deyip giremiyorsunuz. İzin almanız lazım. Aşkolar, Mardin Havalimanı'ndayız. Pazartesi ve uzak şehir saati. Yani Mardin'den İstanbul'a dönerken bile uzak şehir izliyorum. Anlıyor musunuz nasıl bir bağımlılık?
Ne diyecek? Ver bana telefonu.
Yani uçağı değiştirecektim, değiştiremedim bilet yok diye. Değiştiremedim. Yoksa bunu başka yerde izleyecektik şu an. Böyle Mardin manzaralı izleyecektik ama Mardin Havaalanı'nda izliyoruz. Neyse, çok güzel geçti tatil ama ben hafta yine buradayım gibi. Rümeysa aşkım bütün havalimanını birbirine kattı.
<laughs> Çakarlı, kaçakçı ve dolandırıcıyız.
<laughs> Her gördüğüm Mardinli'yi siz kaçakçısınız ve çakarlısınız diyor. Yemin ederim bir tane çakarlı araba görmedik. Yalan söylüyor.
Alo.
Bir tane çakarlı yok. Çünkü trafik mırafik olayı da yok yani.
He.
Öyle yani Mardin tatilimizin sonuna geldik arkadaşlar. Eve gittiğimde birkaç bir şey daha söyleyebilirim size. Çünkü uzak şehirle ilgili hiçbir şey anlatamadım. Aslında biz sete gittik. Üç kere falan gittik. Otele gittik. Kaldıkları otele falan. Birkaç kişi gördük, birkaç kişi görmedik. Yemekhanelerine kadar çıktık. Kaya ile Şahin'i gördük. Onlarla fotoğraf çekmedim çünkü ben Cihan'la istiyordum. Ama Kuzey'i de çok seviyorum. Kuzey çok tatlı olduğu için onunla da fotoğraf çekelim. Öyle yani. Birazcık spoiler aldım tabii ki diziyle ilgili ama hiçbirinize söyleyemem. Ee, sezon finali tarihini biliyorum. Mardin'ler ne zaman <laughs> çıkacaklarını biliyorum. Her şeye hakimim. Hafta yine buradayım. Öpüyorum.